Selam dostlarım, ben Sultan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir içerikle <laughs> karşınızdayım. Sürekli farklı içerikler çekiyorum. Bu sefer ne yaptı bu Sultan diyecek olursanız. Kusura bakmayın, şu an Pakize yerleri süpürüyor. Pakize bu arada anneannemin robot süpürgesi. <laughs> Bugün bir tuval çalışması yapacağız. Benim için çok anlamlı bir çalışma olacak. Çünkü yakın zamanda anneannem babasını kaybetti ve kendisinin eşi şu an yaşıyor, yani <laughs> anneannemin üvey annesi. O işler biraz karışık. Neyse. <laughs> Onun için bir hediye yapmak istiyorum. Ona köyü hatırlatacak bir hatıra yapmak istiyorum. Köyümüzde bizim leylekler var. Köy vloglarımda hatırlarsınız. Hatta ilk köy vlogumda göstermiştim. O leylekleri yapmaya çalışacağım. Bu arada çok uzun yıllar oldu. Hiç tuval yapmadım. Nasıl olacak hiçbir fikrim <laughs> yok. Bakalım. Birkaç deneme yaptım. Eskiz denemesi yaptım ama tuval işi tabii ki bambaşka bir iştir. Yapabildiğim kadar yapacağım. Bakalım. O zaman geçelim. Şimdi bir sürü paket açacağız. Pakize geliyor. <laughs> Bir sürü paket açacağız. Onları bir birlikte açalım dedim. Şu kargoyu var ya, yıllardır bekletiyorum. <laughs> Sırf bu videoyu çekeceğim diye bir 20 gün oldu bunu alalı. Ama açmadım. Burada da benim önceden kalmış fırçalar ve kalemlerim var. Bir de şöyle bir tuval var. Açalım. Bu şekilde. 30'a 30 bir tuval kullanacağım. Ve şimdi şunları bir açalım. Burada boyalar var. Oha, 2022 ajandası şeysi, takvimi koymuşlar. 2023. Ben daha 2023'e giremedim. Dün girdik. Şu an 2023'teyiz. Tamam, tam vaktinde açıyorum şu an. Ve boyalar burada. Bayağı iyi paketlemişler bu arada. Şöyle açayım. Kalem varmış. Kalem neden denesem. Yes. Oluyor. Bu yöntemi kırtasiyede çalışırken öğrenmiştim. Ben şu kapıyı kapatayım. Pakize biraz rahatsız edecek galiba. Özür dilerim Pakize. Ay, geldim. Açalım bakalım ne varmış. Bayağı bir sarmışlar. Aa, fırçalarım da burada. Oley. Aa, çok güzel. Dur dur göstereceğim. Şöyle bir paket geldi. Şöyle göstereyim. Şimdi fırçalarıma bakacağız. Bunlar fırçalarım. Ama şunlar çok basit duruyor ya. Ben bunlara biraz fazla para verdim. İnşallah beni yarı yolda bırakmazsınız. Bu saf renkler. Bunlar da pastel renkler. Aslında pastele benim ihtiyacım yok. Niye aldım? Tamamen indirim vardı. Daha uyguna geliyordu ikisi birlikte. Öyle o yüzden aldım. Resim yapmayı da seviyorum zaten. O yüzden kullanırım diye düşündüm.
Kapitalizme kanıyoruz. Video çekiyorum, gel. <laughs> Bak bunları aldım.
Allah seni.
Bunları kullanmayacağız. Bunları kenara koyayım. Sonra tuvalimizi kullanacağız. Fırçaları kullanacağız. Ben su falan getireceğim. Palet getireceğim. Tamam, bu fırçalar bayağı iyi şu an. Fırçaları bayağı düştüm ben. Şimdi tuvalimizi açıyoruz. Delik varmış zaten. Bunu açalım. Evet, tuvalde bu şekilde 30'a 30 bir tuval. Tamamdır. Evet, çizeceğimiz tablo bu arkadaşlar. Biraz çatılarda zorlanacağımı düşünüyorum. Çünkü bu dokuyu oluşturmak beni zorlayabilir. Aynı zamanda şu çalılardan da biraz korkuyorum. Leylek çizmeyi denedim, oluyor. Bulutlar var. Önce mavi bir zemin yaparım. Deneme yanılma <laughs> yoluyla bakacağız bakalım. Şu an biraz gözüme <laughs> zor gözüktü ama yapacağız inşallah. Evet, ne yaptığımı göremeyeceksiniz. En son ben aralarda gösteririm. Öyle yapalım. Şimdi başlayayım bakalım. O ilk çizgiyi atmak biraz zor şu an. Şurada leylekler var. Neyse, korkmayacağım şu an. Başladım artık. Leylekler için yuvasını yapıyorum. Çalıları. Zaten biraz da özgün bir şey olsun, değil mi? Galiba çatılarda biraz zorlanacağım. Şimdi öyle bir perspektif kullanmamız lazım ki şöyle yapsak, şöyle, şöyle. Nasıl? İyi bence, tamam. Okey. Okey, oluyor gibi. Şunu biraz daha düzleriz. <laughs> Ya çok güzel olacak ya da hiç güzel olmayacak. Genelde benim yaptığım resimlerde şöyle oluyor. İlk başta hiçbir şeye benzemiyor. Sonra bir anda modumu yakalıyorum ve bir anda olmaya başlıyor. Neyse, leylekleri çizeyim. Gökyüzünü neyle yapalım? Tamam, şu olsun. En büyüklerinin en küçükleri olsun. Boyamızı sıkalım. Şimdi zaten kesinlikle mavi olacak. Bu pek damlamak istemiyor galiba. Neyse, çok mavi yapmayalım. Şimdi beyazları karıştırması oluyor. Ne kadar yapmam gerektiğini öğrenmem lazım. Şöyle yapalım. Aa, eridim. Bakalım ne oldu? Wow. Şu an bayağı boyuyorum ama çok eğlenceli. Bu kadar eğlenceli miydi ya? Bu arada tamam, fırça bayağı kaliteliymiş, yağ gibi gidiyor.
Biraz kılları dökülüyor. Olsun da olacak o kadar. En kolay kısmı hallettik sayılır. Evet, üst kısmını böyle boyadım. Biraz rengini açayım dedim ama <laughs> tonunu tutturmak zor oldu. O yüzden siz siz olun, biraz daha kararlı olun ve ne yaptıysanız orada bırakın. Ya da önceden düzgün ayarlayın. Ben gökyüzünden sıkıldım artık. Şimdi şey yapacağız. Leylekleri yapacağız. En kolayı leylekler çünkü. Onun için de en küçük fırçam hangisi bu? En incesi bu. Bunu kullanıyorum. Başlayalım o zaman. Leylek için önce bir tane siyah ihtiyacımız var. Siyah. Şeyimizi öyle açalım. Şöyle birazcık siyah. Evet. Birazcık beyaza ihtiyacım var. Biraz da kahverengi üreteceğim. Beyaza biraz daha ihtiyacım olabilir. Kahverengi için de kırmızı, siyah ve beyazı karıştırırım. Şuraya bir kırmızı koyalım. Ne yapıyoruz önce? Önce siyah yapalım en kolay olarak. Siyahla başlayacağım. Evet. Tamam, bunu yaptık. Leyleklerim böyle oldu. İnşallah kenarlarını yapınca daha düzgün <laughs> gözükecekler. Şimdi çatıya geçeceğim. Çatı böyle oldu. Şu an dokuyu tutturduğumu düşünüyorum. O çatı vibe'ını verdim. <laughs> Ama hiç ilerlemiyor gibi ve şuraları çok karışık. Aa, bilmiyorum. Çıkmazdayım. Bobros, come to here and help me. Hadi devam edelim. Ama benim şu an önümde bir resim yok. Nasıl yapacağız? Kafama göre yapıp da batırmak istemiyorum. Bence şu an ara vermeliyim. Şuraya geçeyim ya. Ben şuraya boyamaya geçeyim. Aynen. O ne renk? Beyazlı bir renkti o. Aynen, ben en iyisi oraya geçeyim. Şu an buradan bir tık sıkıldım. Bulutumuz da bu şekilde <laughs> oldu. Aa, şu an çok kötü. Şuraları boyadım. Şurada bir ayrıntı var. Orası çok zor olacak gibi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birkaç gün <laughs> önce başlamıştım videoya ama sıkıldım. Bıraktım. Şu an bu halde. En son burada bırakmamıştım. Bayağı ilerlemiştim ama telefonun şarjı bittiği için şuraları çekemedim. Kuşların yuvasını yaptım. Burayı renklendirdim. Çatıya bir şeyler yaptım. Şurada boyamam gereken yeri çizdim. Burada da 3 tane pencere vardı. Onları yaptım. <laughs> Hala çok kötü gözüküyor <laughs> bence. Çatıyla ilgili büyük bir değişiklik yapmak istiyorum şu an. Çünkü çatıyı o kadar beğenemedim. Bakalım şimdi ne yapacağız? Önce bir referansımıza bakalım. Evet. Ya burada şöyle bir sıkıntı var.
Kiremitler biraz daha kırmızı. Ben kahverengi yapmışım. Onu açabilirim. Şöyle. Ay. Aynen, kiremitleri kırmızı yapacağım. O konuda çok eleştiri aldım. Anneannemden, dayımdan falan. Pencereleri biraz boyutlandıracağım. Şu an iki boyutlu gözüküyor. Tuvalde en çok zorlandığım şey aslında nesneyi ikinci boyuttan üçüncü boyuta taşımak oldu. Gölgelendirmeyle yapılıyor. Bunu biliyorum ama bazı şekillerin görüntüsünü üçüncü boyuta aktarırken zorlanıyorum. O yüzden biraz yalap şalap yaptım mesela çatıyı. <laughs> Yalap şalap da bizim kullandığımız bir kelime yani. Tüyamiye diyeceğim. O da aynı şey. O da bizim kullandığımız, ne denir? Yani üstün körü yaptım. O yüzden öyle oldu. Şimdi onu düzelteceğiz. Bakalım. Ne yapalım? Bir tane renk elde edelim önce. O kiremit rengini elde edelim. Kiremit için kırmızımı döküyorum. Şu an istediğim renkle hiçbir alakası yok bunun. Ha var. Biraz. Aa dur, tamam, zeminden dolayı ya. Çatım da bu şekilde oldu. Biraz daha üç boyutlu yapmak için aralara farklı renklerde tuğlalar ekledim. <laughs> Yani biraz benzedi bence. Ya o kadar da Bob Ross değilim maalesef. Bu kadar <laughs> yapabildim. Şuradan bir tane odun geçecek. Sonra şuradaki şeyleri, panelleri de yaptım. Şimdi şu alttaki büyük her şeyi tutan tahtayı yapacağım. Siyah, beyaz ve biraz da kırmızı kullanacağım. Bakalım olacak mı? Bu arada şunu çok beğendim ben. <laughs> Bunu yapamam diye düşünüyordum. Yaptım böyle fırça darbeleriyle falan. Güzel oldu bence. Leylekler de güzel oldu. Sadece bir tanesi havada kaldı. Ona beyaz bir ayak ekleyeceğim. Öyle şimdilik bence güzel gidiyor. Devam edelim bakalım nasıl olacak. Ben boya karıştırmayı yeni öğrendim. <laughs> Şöyle yapmam gerekiyormuş aslında. Boyaları biraz uzak sıkıp ondan sonra birleştirmem gerekiyormuş. Ben hepsini üst üste sıkıp boya elde etmeye çalışıyordum ve tonu asla tutturamıyordum. İyi oldu bunu öğrendiğim. Biraz da mesela kırmızı sıkıyorum. Çok minnacık. Şu kadarcık. Ondan minik bir parça alıp elde etmek istediğim rengin üzerine ekleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Rengim şu oldu. Bununla şimdi o alttaki şeyi yapacağız. Üzerinden geçeceğiz. 8 numara. Küçük detayları bununla yapacağım. Evet dostlarım, son hali bu şekilde. Şu karışık kısma başlamıştım ama devam edemedim. Şimdi artık bitireceğim bu tuvali ve bakalım sonuç nasıl olacak. Bir şeye benzemeye <laughs> başladı şu an. Yani ümidimi tekrar kazandım diyebilirim.
<laughs> Ama bakalım. Hala şurası beni zorluyor. Bu arada bunları boyutlandıracağım. Yani elimden geldiği kadar en azından şöyle şuradaki gibi geçişler falan yaparım. Tahta efekti verebilirim. Böyle şeyler deneyeceğim. Bir de şuralara çatlaklar çizeceğim. Aynı zamanda şu kısmı mavi yapacağım. Çünkü perspektiften dolayı paralel olması gerekiyor. Bir de şu bulutları kapatıp tekrar bulut çizmek istiyorum. Değil mi? Çok saçma duruyorlar <laughs> çünkü. Sanki leylekleri hapis etmişler gibi. Bir de leyleğin ayağını aşağı indirmem <laughs> lazım. Öğlenden beri oturuyorum masanın başında. Saat 12 oldu. Evet, resmimiz böyle. Bayağı bir şey değiştirdim. Gökyüzündeki bulutları sildim. Yeni bulut ekleyeceğim. Bulutları sildiğim için etrafını eşitlemem lazımdı. O yüzden suyla karıştırıp böyle fırçayı dalgalı dalgalı yapınca nasıl oldu bilmiyorum ama bu kuş yuvasını belirginleştirmiş oldum. Sanki şu an parlıyor gibi. Yanlışlıkla güzel bir şey yaptım galiba. <laughs> Sonra burayı çok beğendim. Adam akıllı bir şeye benzemeye başladı ama biraz daha iyileştirmem lazım. Buraya bir şeyler yapacağım. Burayı biraz kafama göre yapmışım. O yüzden orası tam olmadı. Çok bir şey kalmadı. Sadece bulut ekleyeceğim. Bir de şu tuğlaları yeniden yapacağım. Bitiyor. Ve bence çok güzel oldu. Zaten hediye olarak vereceğim için çok heyecanlıyım. Dostlarım, sonunda bitirdim tablomu ve şu an o kadar mutluyum ki birazdan vermeye gideceğiz hediyeye. Tabloyu da şöyle göstereceğim. Efsane oldu bence, çok beğendim. Sadece tuğlalar biraz olmadı gibi ama olsun. Böyle şu an. Ben çok memnunum sonuçtan. Şimdi vermeye gidiyoruz. Çok heyecanlı, hediye aldım. Hediye yaptım.
Ne hediyesi?
Bak. Nere bura? <laughs>
Nereymiş buralı? Nere miydi?
Nere?
Baksana, iyi düşünsene. Allah Allah. Düşün. Allah Allah.
Her gün bakıyor ya devamlı.
Gözlüğünü tak bakalım.
Anlamadın mı?
Koya benziyor da. Yok.
Kim var? Leylekler var.
Ha işte şimdi gördüm.
Hmm.
Ha şimdi gördüm anam şimdi. Allah Allah şimdi gördüm.
Beğendin mi?
Beğendim. Eline sağlık. Nasıl güzel olmuş şunlar. Kız sen iyice resim olacaksın galiba. <laughs> Vallahi resim olacaksın iyice.
Ressam ressam.
Ressam mı resim mi? <laughs> Tatlı tatlı ya.
Sana sürprizim.
Ay, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oy Sultan Nur.
Gel. Sultanların sürprizi buymuş, gel hadi kızım.
<laughs> Eline sağlık alacağım.
Evet.
Ha.
Nasıl güzel çizmişsin.
Evet, deneye yanıla.
Leyleklere baksana.
Bak hele şeyi de çizmiş, çatlakları.
Eline sağlık kızım, sağ ol.
Onu da güzel bir yerimize asalım dur.
Evet, lütfen.
Vallahi şöyle atalım, gelen giden Sultan Nur yaptı diyelim.
<laughs>
Çekiyor mu da?
Altında yazılı zaten.
Hasan, video mu çekiyorsun?